Arkadaşlar gene sizlere 3 adam bir arkadaşımı getirdim. En son hatırladığınız gibi şu merdivenimizi yapıyorduk. Burak kendine seyircilerime bir şey söylemek ister misin?
Hayır.
Hayır mı? Hayır mı? Sen Ayberk mi oldun oğlum?
Hayır, hayır.
Belki Ayberk'i de bir gün buraya getiririm. Evet arkadaşlar, arkadaşlarımızla serimize devam edeceğiz. Bayağı bir büyük ihtimalle ya Burak ya da Hakkı gelecek birkaç gün. Sonradan işte birkaç birkaç gideriz. İlk önce bir yatalım, sabah olsun.
Tamamdır.
Veya şey yapalım, sabah oldu ya, merdivenle falan hiç uğraşmayalım. Her şeyimizi depomuza koyalım. Baltayı boş ver, kemik tozunu boş, kemiği boş ver, ladin tahtası, bal kabağını bir tane al da belki önümüze Enderman çıkar. Şuraya koy. Evet. Arkadaşlar ben buradan taşınmayı hiçbir şekilde istemiyorum. Gayet de güzel bir evim var bence. Bence gayet güzel.
Oğlum şuradaki cam mı?
Herhalde oğlum. Ne zannediyorsun daha? Evet arkadaşlar, maalesef Burak Minecraft oynamadığı için fazla bir şey bilmiyor. Gülmenizi tavsiye etmem, yoksa sizi gebertirim. Burak'ı geberttiğim gibi. Yoksa kendi konuşuyor. Burak, konuşmak istediğim bir şey var mı?
Evet var. Ben arada Minecraft oynuyorum.
Aslında hiç oynamıyor. Sadece Pocket Edition bazen. O da arkadaşının tabletinde veya telefonunda. Öyle değil mi?
Hayır.
Yalan atma Burak.
Babam yok, kendi tableti yapıyor.
Bak Burak, kekeleme. Seyircilerimiz sevmeyecek bak videoyu. Kekelenme.
He. O ne lan?
Aha oğlum. Lan neredesin oğlum? Lan neredesin lan?
Zombi sesi duydum. Sen duydun mu?
Aynen ben de. Aa, iskelet ölmüş. Kemiklerini de aldık. Aha. İnek. İnek gel buraya inek. Oha lan. Heh. Kılıcımızı atıp duruyor mu ben? Caps Lock'ta çıkmış anasını satayım.
Ay, oğlum orada bir tane de yavru var değil mi?
Oğlum yavrudan bir şey çıkmıyor maalesef.
Aa bak orada da bir tane var. Dur.
Şimdi hemen madenimizi bulalım. Şöyle kılıçla gideyim de ne olur ne olmaz.
Belki zombi çıkar.
Zombi karanlık. Ay sabah mı çıkacak oğlum? Evet arkadaşlar, buradan da Burak'ın hiç Minecraft'ı bilmediğini anlayabiliyorsunuz.
Peki Melih, o zaman sen zombi modunu açsana.
Zombi modu diye bir şey bile yok. O yüzden bilmediğin şimdiden anlayabiliyorsunuz.
Var. Hayır var. Hani sabahları oluyor ya.
Peaceful'ı değilim. Zordayım şu anda gördüğün gibi.
Zorda. Orası neresi lan?
Hakikaten oğlum ben burayı hiç görmemiştim. Arkadaşlar siz gördünüz mü ya? Ben burayı hiç görmemiştim. Bunu da hiç görmemiştim. Allah Allah. Acaba Herobrine mi geldi? Yoksa Entity 303 mü?
Onlar ne ki?
Arkadaşlar kaç oyun oğlum. Daha oyunu bilmediği şimdiden anlaşılıyor bence arkadaşlar. Her türlü. Bak burada toprak yoktu. Herkes biliyor. Bak Allah Kur'an-ı Kerim çarpsın ki bunların hiçbirini ben yapmadım. Nasıl bu oluştu ama ya? Oğlum lan nasıl bu oluştu?
Lan aşağı düşme, ölebilirsin.
Bir dakika bir dakika. Game mode'a girip bakmak istiyorum arkadaşlar. O nasıl oluştu? Allah kahretmesin seni. Bunu kullanmak için yetkim yokmuş. Hı. Abi ya burası neresi? Ya yemin ederim lan burası neresi? Aha bak çıkış yolu da yok.
Evet var. Oradan var.
Nerede oğlum nerede? Ya abi ya. Oha. Lan güzel gözükmüş lan. Bak bazıları şuradan bakınca sadece büyük bir tepe gibi gözükür. Ama böyle düşünce ise oha lan bir yere düştüm. Acaba neresi? Bir ev buldum derler. Şimdi Game mode 0. Ama hakikaten arkadaşlar orası yoktu ya. Oğlum ben tırsıyorum. Veya girmeyelim şimdi game moda. Hemen şu madenimizi bulalım. Madende girelim. Bu arada zor da oynamak istemiyorum. Ya Allah kahretmesin seni. Heh. Bu arada game mode'da oynamak istemiyorum. Ay zorda oynamak istiyorum. Evet bakalım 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 bakalım.
Orada inek var, gördün mü?
Ben ne yapayım? Bakalım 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 bakalım. Şu anda ineğe ihtiyacımız yok zaten. 14 tane pişmiş etimiz var. Madenimizi bulduk arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun. Madenimiz burası değil miydi? Yok la burası değildi pardon.
Oğlum et yeme.
Ya oğlum yemem ki şu anda zaten. Aç değilim. Ne? Minecraft'ta açlık olduğunu da mı bilmiyordum?
Biliyorum.
Aç değilim dediğimde niye bana baktın ki?
Öylesine.
Madenimizi bulduk arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun. Mesela falan koymuşuz zaten oradan bizim madenin olduğunu anlarsınız. Kömür. Bu arada arkadaşlar bazen havaya bakın ki havada bazen demir falan olabiliyor. O yüzden havaya bakın. Burası nere lan? Oğlum orası da yok. Yemin ederim çok garip garip inşaatlar oluyor. Sanırım başka bir şeyde olduğum için. Versiyon. Game mode versiyon. Ay. Forge versiyonu. Ay. Şöyle ayrılmıştık.
Peki Melih'ciğim, bu mağarayı siz mi kazdınız?
Şurada. Evet. <gasps> O halen game mode'daymışım lan. Ha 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 ha. Anasını.
Orada lav var.
Lan oğlum burası nereye gidiyor?
Su.
Aha maden. Aha maden bulduk. Hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Bir maden bulduk.
Ama su geçer ve lav olmasını bilmiyorum.
Ve creeper'larla.
Var mı lan creeper?
Herhalde oğlum.
Şey inek var.
Oha oğlum bunun peki çıkışı neresiymiş? Burası güzel maden. Baksana. Şey falan var. Meşale alıyorum arkadaşlar 2 saatte.
Orada meşale çıkmıştı az önce. Kaç meşale aldın? Bir tanecik mi?
Bir tane çünkü istediğim kadar koyabiliyorum game mode'da. Arkadaşlar gerçekten şu anda çok şoka girdim lan.
Koy lan meşale.
Uf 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 uf.
O ne lan, zombi mi o? Zombi. Creeper kaç.
Bir şey olmaz oğlum.
Neden?
Ya game mode'dayım. Bu arada
Yani iş canın gitmez mi?
evet arkadaşlar 2 dakika videoyu durdurup buradan yolumuzu yapıp hemen tekrardan sizinle birlikte karşınızda olacağız. Evet arkadaşlar her şeyi yaptık, meşalelerimizi dağıttık, yukarı çıktık, hatta şu anda evimizdeyiz gördüğünüz gibi. Bu videonun da burada sonuna gelelim. Madenimizi bulduk zaten. Bir sonraki videomuzda abone olmayı unutmayın. Ay bir sonraki videomuzda madene gireceğimiz kesin. Abone olmayı unutmayın, beğeni atmayı unutmayın. Görüşmek üzere, hoşçakalın, oyunsuz kalmayın.